Merhaba arkadaşlar, ben Rukiye Nura. ondokuz Mayıs Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik 2. sınıf öğrencisiyim. 3. sınıf olacağım tabii artık hayırlısıyla. Bugün sizlere neden moleküler biyoloji ve genetik bölümünü tercih ettiğimde ve OMÜ'de kendi üniversitem, kendi bölümümden bahsedeceğim. Dilerseniz önce neden bu bölümü tercih ettiğimle başlayalım. Ben lisedeyken biyolojiyi çok seven bir öğrenciydim. Aynı zamanda biyolojiyi öğretmek beni çok motive ediyordu. Böyle arkadaşlarıma yeni bir şey öğrendiğimde aktarmak falan beni çok heyecanlandırıyordu. Ama açıkçası hiçbir zaman bu bölümde okurum diye düşünmemiştim. 11. sınıfa geldiğimde bu meslekle karşılaşmıştım. Yani bu moleküler biyoloji ve genetik bölümüyle karşılaşmıştım ve evet ben bu bölümü okumalıyım demiştim kendime. Yani bana çok ilgi çekici, farklı, yenilikçi bir bölüm olarak gelmişti ve sevdiğim için özellikle tercih etmiştim. O noktada arkadaşlara şunu söylemek istiyorum. Eğer biyolojik bilimlere bir ilginiz yoksa bence bu bölümü tercih etmemelisiniz. Çünkü o üzülen ve pişman olan siz olabilirsiniz. Yani şöyle, en iyi üniversiteye de gitseniz, sıradan bir üniversitede de okusanız bu bölümü, bence bu bölüm zor. Hani quizler olsun, raporlar olsun, sürekli bir hareket halindesiniz. Yani severek ve isteyerek bölümü tercih etmek çok önemli. Daha sonra OMÜ'de benim bölümümden bahsedecek olursak, 2017 yılında kurulmuş bir bölüm. Henüz bu sene ilk mezunlarını verecek. Araştırma laboratuvarı olarak 7 tane araştırma laboratuvarı var. 2 tane de öğrenci laboratuvarı mevcut. Aynı zamanda KİTAM diye kampüste bir kuruluş var. Karadeniz İleri Teknoloji Araştırma ve Uygulama Merkezi. Burada da bölümümüz anlaşmalı olduğu için oradaki laboratuvarları da kullanabiliyorlar. Hocalarımız ne çalışıyor diye soracak olursanız, hocalarımız biyoteknolojik olarak önemli enzimlerin üretimi ve saflaştırılması üzerine çalışıyorlar. Daha sonra protein ve enzimlerin heterolog ifadesine yönelik çalışan hocalarımız var. Daha sonra bitkilerde gen aktarımıyla stres faktörlerine karşı direncin artırılmasına yönelik çalışmalar var. Burada hocalarımız CRISPR-Cas9 teknolojisini kullanıyor. Daha sonra canlılar kullanılarak nanoparçacıkların üretimi, karakterizasyonuyla ilgili çalışmalar var. Aynı zamanda bölümümüzde bakteri sistematiğinde çok öncü bir üniversite sanırım, yani bildiğim kadarıyla. Çünkü literatüre tanımlamış olduğu pek çok bakteri, yeni bakteri türü mevcut.
Benim sanırım bölümde bahsedeceğim bunlar. Yani hocalara gelecek olursak, hocalar da hani her üniversitede olduğu gibi çok iyi hocalarımız da var. Böyle bazen bölümden soğutan hocalarımız da olabiliyor. Onun dışında kampüs hayatından bahsedecek olursam, kampüs şehirden uzak, doğayla iç içe bir kampüs. Ulaşım açısından bence gayet iyi çünkü üniversite içerisinde tramvay hattı mevcut. O noktada şehirden uzak olmasına rağmen hani bence bu problem teşkil etmiyor. Konaklama olarak da üniversite içerisinde iki tane kız yurdu, bir tane de erkek yurdu var. Bence bu anlamda da çok avantajlı. Şehrin içindeki yurtlar biraz <laughs> yol açısından sıkıntı olabiliyor. Ama dediğim gibi hani tramvay hattı olduğu için o da çok problem teşkil etmiyor bence. Daha sonra üniversitede pek çok topluluk, kulüpler mevcut. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız yani o açıdan çok iyi. Ben de zaten bu kulüplere üyeyim. Gayet güzel oluyor. Çok güzel farklı etkinlikler yapıyorlar. Hocam başka ne söyleyebiliriz? Sizin eklemek istediğiniz.
Sen Samsunlu değilsin.
Evet.
Dışarıdan gittin. Onun için hani dışarıdan gelen öğrenciler için zaten biraz bahsettin ama biraz daha bahsedebilirsin belki.
Ben Samsun tarihi açısından zaten çok önemli bir şehrimiz. Samsun gayet güzel bir şehir yani onu söyleyebilirim. Güzeldi yani. Bunu söyleyebilirim.
Sizin pardon.
Güzel.
Pandemi nedeniyle fırsatınız olmadı ama hani laboratuvarlarda çalışma imkanınız nasıl acaba? Başkaları belki üst sınıflardan duymuşsundur.
Hı hı. Yani şöyle dediğim gibi o şekilde laboratuvarlar var ve sanırım yani kolay gayet çalışabiliyor arkadaşlarım. Hatta lisans öğrencilerinden TÜBİTAK projeleri hazırlayan arkadaşlarımız da mevcut.
Güzel. Dersleriniz nasıldı şimdiye kadar?
Derslerimiz şöyle, ilk sene zaten bölüm derslerini almıyoruz. Hani fizik olsun, kimya olsun, genel biyoloji derslerini alıyoruz ama ikinci sınıfa geçtiğimizde yavaş yavaş bölüm derslerini almaya başlıyoruz. O yüzden çok <laughs> heyecanlı oluyor, güzeldi yani bu sene, bu dönem çok güzeldi benim için. O şekilde. Ya bu arada şunu belirtmek istiyorum. Üniversitemiz İngilizce eğitim vermiyor. Hani tercih edecek olanlar ona göre tercih versin. Bu bir dezavantaj mı? Evet, bir dezavantaj ama hani şunu gözlemliyoruz. Yani bu bölümde İngilizce de okusak, Türkçe de okusak, yani bir yerlere yine kendimiz varacağız. Yani kişi kendini geliştiriyorsa, yani kişi İngilizcesine önem veriyorsa, yani bu da çok bir önem arz etmiyor o noktada.
O şekilde.
Sen İngilizceni geliştirmek için bir şeyler yapıyor musun?
Zaten bu dönem yani ikinci sınıfta mesleki İngilizce dersi almaya başlıyoruz seçmeli olarak. O yüzden çok fayda sağlıyor o kendiniz. Bir de kendiniz üstüne işte ne eklerseniz. O şekilde yani güzeldi. Gayet mesleki İngilizce dersimiz çok güzeldi. Verimli geçti. Hocamız hani online eğitim olmasına rağmen hocamız çok güncel makaleler seçiyordu ve onun üzerinden dersi İngilizce işliyorduk. Gayet güzeldi.
Mezunlarınız ne yapıyor diye soramayacağım. Daha mezununuz yok.
Evet. Aynen. Biyoloji mezunlarını verecek.
Çok yeni. Peki hocalara erişim açısından nasıl buldun? Yine koronayı da göz önüne katarak.
Evet. Bence hocalara erişim güzel. Ya, hocadan hocaya değişiyor. Aslında şöyle, mesela hoca yoğunsa bile mail attığınız zaman ya da ulaşmaya çalıştığınız zaman bunu belirtiyor sağ olsunlar. Hani işte çok yoğunum, şu şu projede çalışıyorum şu an işte yoğunum diye. Ama genel olarak ulaşım gayet güzel. Memnunum ben yani öyle söyleyebilirim. Ama istisnai durumlar da tabii var.
Peki sen şimdi Batman'dasın. Biz kayıttan önce biraz konuştuk. Staj için bazı çabalara girişmişsin. Onlardan da istersen bahset.
Evet, ya şöyle söyleyeyim. Staj için çabalara şu an çaba sarf ediyorum ama yani umarım bulurum bir yerler ve şöyle hani biz şu an daha yeni ikinci sınıf olduğum için yani beni bir laboratuvara alırlar mı falan bilmiyorum. Hani hocalar özel olarak daha hocalara yazmadım. Ama bunun için işte girişimlerde bulunacağım bakalım. Çabalamaya devam edeceğim.
Yani hı
Onun dışında şunu da belirtmek istiyorum. Ben bu dönem özellikle böyle aktivitelere, etkinliklere, konferanslara katılmaya çalıştım. Bunu bir yere kadar başardım da diyebilirim. Bu yüzden arkadaşlar şunu önermek istiyorum. Network sağlamak bence çok önemli. Şu an üniversiteler inşallah açılırsa mesela okula gideceğim zaman farklı bölümlerden çok iyi hocalarla tanıştım. Daha sonra çok yeni arkadaşlar edindim. Sonra bir toplulukta işte yeni yönetim kurulunda ben de yer alıyorum. O yüzden çok güzel oluyor. Yani kendinizi nasıl söyleyeyim? Ya güzel oluyor yani kendinizi geliştirmeniz gerekiyor ve bölüm açısından da dönemin başı yani senenin başından beri 2020'nin başından beri bir web sitesinde böyle yazarlık yaptım.
hı hı.
Fırsatım olursa yazılar eklemeyi düşünüyorum. O şekilde yani ben merak ettiğim ya da ilgilendiğim bir araştırma yapıyorum. Daha sonra işte bunu ilgili yere gönderiyorum. Onlar da ufak çaplı dokunuşlar yaparak yayınlıyorlar. Bu da güzel oluyor. Yani en azından kendim bir şeyler araştırıyorum ve işte kaynakça nasıl yazılır ya da nasıl literatürde işte atıf yapılır bunları öğreniyorum ama bu da beni geliştirdi diyebilirim. Öyle.
Güzel. Aslında Samsun'da yaşıyor olsaydın Samsun'da biraz daha fazla var staj imkanı. Oradanın hastaneleri açısından ama daha küçük bir şehirde olduğun için biraz daha zorlayacak gibi görünüyor.
Evet. Ya, evet ya şöyle söyleyeyim hani o da bir önem teşkil etmiyor. Eğer burada bulamazsam hani artık Temmuz ayına girecek, Temmuz Ağustos bitiyor hani üniversite açılacak. Eğer burada bulamazsam zaten orayı ya da başka şeylere de düşünüyorum. Yani bu yaz inşallah bir staj yapmayı kesinlikle düşünüyorum Allah izin verirse o şekilde.
<laughs> İnşallah.
Çünkü
Hı, sen söyle canım.
Çünkü yani bizim pratik yapmamız gerekiyor sonuçta ve pandemi bizi vurdu. Yani biz sadece yarım dönem okula gittik. Yani o noktada kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Yani mezun olduğunda işte şey diyecekler yani tamam pandemi vardı evet herkesi vurdu ama işte geliştiren kendini geliştirdi yani staj yapan, staj bulan buldu yani.
Evet.
Yani bu bir bahane olmayacak. Çünkü herkes aynı kaderden muzdarip.
Doğru. Doğru dedin. Peki Samsun'da bir de biyoloji bölümü de varmış. Onunla bir ilişkiniz var mı? Yani ikisi iki bölüm arasında bir şey var mı?
Ya, evet, biyoloji bölümü var. Birinci sınıfta işte genel kimya olsun, genel matematikte falan ortak oluyordu ama ayrılınca yani ikinci sınıfta bölüm dersleri almaya başladığımızda yok, direkt bu şekilde ilerliyoruz. Yani biyoloji bölümüyle alakamız yok sanırım.
Hı, ama belki oranın hocalarına da başvuru yapılabilir sonra Samsun'da olduğun zaman içinde. Daha fazla en azından kadrosu vardır diye düşünüyorum.
Aynen, bunu da düşün. Evet.
Kaç kişi sizin bölüme alınıyor şu anda?
Hocam 30 kişi falan alınıyor ama yurt dışından gelen öğrenciler oluyor. O yüzden biraz kalabalıklaşıyor. Laboratuvarda bir şeyler yapmak biraz daha zorlaşıyor. Hani gruplar halinde yapıyoruz.
Yurt dışından nereden? Yurt dışından nereden geliyorlar?
Azerbaycan'dan, Irak'tan, İran'dan arkadaşlarımız falan geliyor.
Yine Türkçe biliyorlar herhalde çünkü Türkçe eğitim var.
Evet hocam şöyle zaten onlar Türkçe hazırlık okuyorlar.
Ha,
Evet o şekilde.
iyiymiş o da. Aslında hani international bir şeyde sağlanabilir oradan.
Aynen etkileşim güzel oluyor. Aynen.
Evet, Azerbaycan'da da şey çünkü ne kadar bilmiyorum ama Azerbaycan'dan arkadaşlarımız var hep burada çalışan.
Hı hı.
Belki hani öyle bir işbirliği de olabilir daha sonra. Neden olmasın?
Aynen, aynen.
<laughs> Tanıdıkların olması farklı yerlerden iyi bir şey.
Evet, güzel.
Tamam. Samsun'la ilgili konuştuk.
Peki şey açısından nasıl? Yani maddi açıdan nasıl?
He. Maddi açısından bence ideal bir şey. Yani güzel. Kampüste zaten işte yemekhanede yemek ücreti gayet uygun fiyatlı, 3,5-2,5 lira falan.
Hı hı.
Ve orada yaşam merkezi var. İsterseniz yemekhaneden yemeyebiliyorsunuz. İşte diğer ayrı ayrı yöresel yemeklerin yapıldığı yerlerde var. Ya da herhangi bir kuruluşun yemek yaptığı yerlerde var. O şekilde yani. Güzel, sadece ulaşım açısından en son biz gelmeden önce zam falan yapmışlardı. Şu an nasıl bilmiyorum. Ama genel olarak güzel yani.
Hı.
Büyük bir şehir olmasına rağmen yani maddi açısından bence çok sıkıntı yaşamazsınız. Öyle yani gelenler yaşamayacaktır. Öyle düşünüyorum.
Ekstra burs var mı biliyor musun?
Ekstra burs aslında duymuştum. Üniversitenin öğrencilere verdiği burslar vardı ama hiç bilmiyorum. Sadece duymuştum yani açıkçası. Özel olarak araştırmadım, bakmadım.
Peki madem. Çok teşekkür ediyorum anlattıkların için.
Yani
Tekrar görüşmek üzere.
görüşmek üzere hocam. Hoşça kalın.